Ben gidip cenaze evinde görüneyim yarım saat. Sonra gelirim. Gözünüz kulağınız açık olsun. Benden haber bekleyin.
Tamam.
Abi.
Başınız sağ olsun.
Sen sağ ol amca.
Bir şey lazım.
Hayır sağ ol. Senin bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok sağ olun.
Kabul et bunu.
Olmaz.
Yeğenimin ruhuna gitsin. Al diyorum. Al hadi. Sonra da gidip evine bir güzel dinlenirsin.
Allah razı olsun. Ruhu şad olsun.
Amin, amin.
Siz polissiniz galiba.
Evet.
Allah sabırlar versin.
Hadi selametle.
Allah'a ısmarladık.
Bir terslik olursa beni hemen arayın.
Ararız abi.
Merhaba. Şirketinizde misafirlere böyle mi davranılıyor? Merhaba. Barış Bey'e bakmıştım ama.
Evet, şu an önerebileceğim markalar bunlar. Zaten dosyaların içinde detaylı bilgileri de var. Ben diyorum ki, madem ki böyle bir zincirin içine girdik, yurt dışındaki bu markalarla da çalışabiliriz. Hı? Yani böyle bir imkanımız da var.
Ne dolanıp duruyor bu burada?
Aa, benim Sümer Tezkan'la toplantım vardı bugün ya. Tamamen unutmuşum. Ondan ona haber vermek istiyorum demek.
Sümer Tezkan kim?
Bu Türkiye Cumhuriyetleri iş yapan bir müteahhit. Yeni müşterimiz.
Aa Barış, şu burs işini halledelim bugün.
Ha tamam, aklımda. Hoş geldiniz.
Merhaba. Toplantınızı bölmedim değil mi?
Hayır hayır, bitmişti. Ne oldu Cemre?
Ben Güney'e bir şey söyleyeceğim de.
Ha. Buyurun, odama geçelim.
Darüşşafaka'nın giriş sınavları ne zaman? Belli oldu mu bu sene?
Evet, 27 Mayıs'taymış sınav. 20 ilde yapılacakmış. 24 Mayıs'a kadar da başvurular devam edecekmiş. İnternet sitelerinde var detaylar.
Dernekte de bu konuyu gündeme getirelim. Nereye canım? Daha düğün mü konuşacağız?
Hemen geliyorum.
Ne oldu?
Kuzey telefonunu açmıyor.
Ne yapayım?
Ya Güney saat 3'e geliyor. Meraklanmaya başladım. Başına bir şey gelecek orada.
Ya iyi de biz ne yapabiliriz ki? Adam Mersin'de.
Polisi mi arasak?
Ya yok yok. Ben karışmam bir daha polis falan işlerine.
Ya uçaktan indi kesin. Önce telefonu çaldı, açılmadı, sonra tekrar kapandı.
E tamam işte bak o da karışmamızı istemiyor demek ki.
Ya sen ne rahat adamsın ya.
Ya ne alakası var?
Ne oluyor Güney?
Kuzey'in başı dertte.
Ay bu cümleyi kurmaktan sıkılmadınız mı? Ben duymaktan sıkıldım artık. Öf!
Ama bu o kadar önemsiz bir durum değil. Herkesi ilgilendiriyor. Kuzey Ferhat'ın peşinden Mersin'e gitti. Başına bir şey gelecek orada.
Yeter ama.
Bu durum sizi de ilgilendiriyor. Standları kim yıktırdı zannediyorsunuz? Ferhat'ın işiydi o. Adam benim telefonumu çaldı. Dün gece o mesajı Güney'e atan da o.
Cemre'nin telefonundan sana mesaj mı geldi?
Ben telefonumu kapattırdım artık. Kuzey'e ulaşmasın diye bloke ettirdim. Benden kimseyi arayamayacak. Ama bizim bir şekilde Kuzey'e ulaşmamız lazım.
Ya Cemre artık ilgilendirmiyor beni gerçekten. Kusura bakma işimiz var.
İyi tamam, sen bir şey yapma. Kuzey için kılını kıpırdatma sen. O zaman Simay'ın annesinin numarasını falan ver bana.
Kapalı Simay'ın telefonu.
Simay'ı aradım herhalde, biliyorum kapalı olduğunu. O yüzden annesinin numarasını soruyorum.
Ya ne arasın annesinin telefonu bende yok.
Handan teyzeye sor o zaman, biliyordur o.
Sen sor. Ben karışmıyorum artık. Kuzey de karışmamı istemez zaten. Tamam?
Ne yaparsan yap.
Dün gece gelen mesaj annemden demiştin. Cemre'den gelen mesajlar saklanıyor ha?
Canım lütfen, canım çok sıkkın.
Mesajı aldığın an fırladın kalktın masadan. O mesajda ne yazıyordu çok merak ediyorum.
Banu, hayatım bak lütfen seni bu işlere karıştırmak istemiyorum. Sen de istemezsin değil mi? Bu bizim meselemiz değil. Ne hali varsa görsün.
Yavrucuğum telefonla oynayacağına yardım etsene şu kıza.
Cemre de buradaymış. Hiç de söylemiyor, aşk olsun.
Neredeymiş?
Ben sormuştum, üyeliğim yok demişti bana.
Bak işte Cemre Çayak adına hesabı var.
Neymiş ki o, ben anlamadım.
Bizim Cemre işte.
Yok canım, Cemre değildir o.
O abla bak hesabı var işte. Fotoğraf da onun.
Ha.
Bir sürü de takipçisi var. Benim 42 kişi sadece.
Benim de çok az.
Sevgi de yok, mutluluk da yok. Varsa da üstü tarihli. Son kullanma tarihi bugün.
Ne güzel yazmış.
Kulübe hoş geldin Cemre. Ben artık tarih atmayı bıraktım. Ben erkeklere güvenmeyi çoktan bıraktım. Belki de kavuşamayınca aşk oluyor. Bazen olmaz. Hayat istediğini sunmaz. Sunsa da uymaz. Ya zaman yanlıştır ya mekan. Belki de insan.
Bence de.
Yok canım, Cemre değildir bu.
E köşede fotoğrafı da var.
Zamanı yok ki onun böyle şeylerle uğraşmaya. Allah Allah. Nasıl giriliyor bakayım buna?
Bak abla.
Nasıl açılıyor yani?
Şu butona basıyorsunuz.
Evet.
Sağ olun Handan teyze. Yok ben zaten başsağlığı dilemek için istedim numarayı.
Kuzey'den boşanması için ara asıl. İkna et şu kızı da bir an evvel boşansın çocuğumdan. Daha fazla uzatmasın bu işi.
Tamam söylerim Handan teyze. İyi günler.
Sana da. Hey Allah'ım. Hayırlısıyla boşansın şu kızdan. Adak olsun vallahi horoz keseceğim.
İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim.
Efendim. Merhaba ben Cemre, İstanbul'dan arıyorum. Simay'la konuşabilir miyim acaba?
فهم لا يؤمنون.
Simay şu anda müsait değil kızım.
Biliyorum başınız sağ olsun. Yani uygun bir zaman değil ama gerçekten çok önemli.
من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم
Dua var şimdi. Yarım saat sonra tekrar arayın.
Bakın lütfen çok acil. Gerçekten önemli.
لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر مغفرة وأجر كريم.
Akşam için dönüş biletlerimizi aldırdım çocuklara.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما
Nasıl isterseniz.
Eğer isterse Simay'ınki de alındı.
قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
İşten güçten geri kalmasın bence. Hem kafayı dağıtır biraz.
صدق الله
Kendisi bilir.
Siz rahatsız olmayın.
العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Estağfurullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cemre diye biri seni arıyor. Kuzey hakkında dedi. Çok önemliymiş.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.